Herkese merhabalar. Arzunun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınızda böyle rengarenk güzelliklerle karşı karşıyayız. Çok güzel renkler. Sarı, beyaz ve lila rengi. Bu ip kalın olduğu için bu ipe uygun 2,5 mm tığ kullanacağım. Siz hangi çalışma yapacaksanız ona uygun tığ kullanabilirsiniz. Örneğin lif ördüğüm zaman şöyle 1,70 mm 3 numara tığım var. Daha ince uçlu. Bunları da hemen hatırlatma yaptıktan sonra modelimize geçelim. Modelim normalde bir yelek modeli ve battaniye uyarlanan bir model. Battaniyede de kullanılıyor, yelekte de kullanılıyor. Ama ben bugün size bunu battaniye modeli olarak göstermeyi düşünüyorum. Hemen birazcık ipimizi ileriye alalım ve çalışmamıza başlayalım. Size model göstermek amacıyla sadece belli bir miktar öreceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Zincir çekerek zincirimizi fazla sıkı çekmeyelim. Çok geniş de değil, birazcık orta geniş arkadaşlar. Çekelim ki hani üst sırasında model kurulumu bize zorluk çıkarmasın. Evet, bu şekilde belli bir miktarda zincirimi hemen çekiyorum. Zincirimizi çektikten sonra 3 ve 3'ün katları olarak bir model. Şöyle söyleyeyim. Eğer ki fazlalık kalırsa onu kesebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İpimi doluyorum tığıma. 1, 2, 3. zincirin içerisine bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm trabzanımı örüyorum. Hemen bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. 1, 2, üçüncüsüne bu şekilde birinci, bakın trabzanımı ördüm. Devam ediyorum. Burada yine hemen bir zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yuvanın içerisine bir ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine yine ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine tekrardan ikili bir trabzan örüyorum. Bu şekilde ilk sıramızı öreceğiz. Yani ipimizi dolayacağız. 1, 2, 3. yuvanın içerisine ikili trabzan öreceğim. Bir zincir çekeceğim. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan öreceğim. İpimi doladım. 1, 2, 3. yuvanın içerisine ikili trabzan, bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine ikili trabzan, ipimi doladım. 1, 2, 3.
Yuvanın içerisine bu şekilde ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Bu şekilde yine ikili trabzan. İpimi doladım. 1 2 3. yuvanın içerisine ikili trabzan, bir zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine yine ikili trabzan ve bitiş kısmında yine bir zincir çekiyorum. İpimi doladım. 1 2 3. yuvanın içerisine ikili trabzan, ipimi doladım. Yine ikili trabzan. Bu şekilde ilk model girişini sağladım. Şimdi 1 2 3 de çekebilirsiniz. Eğer fazla kısa falan geliyorsa ayarlayabilirsiniz. İpimi doladım. İkinci trabzanın tepesine, bunlar yan bantları oluyor battaniyenin. İsterseniz 1 de çekebilirsiniz. 3 de 4 de, yani size kalmış. Bir zincir çektim, ipimi doladım. İlk trabzanın, bakın karşıdaki ilk trabzanın beline doladım. 1 2 ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Bu şekilde ikinci trabzanın beline dolayıp 1 2 bu şekilde ördüm. Devam ediyorum. İpimi doladım. Bakın hemen yanında olan V şeklinde olan sarı renk trabzanın beline dolayıp ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Hemen yanındaki trabzanın beline dolayıp örüyorum. İpimi doladım, karşıya geçiyorum. Bütün V şeklinde olanların geçişinde zincir yok. Orta kısmında bir zincir çekiyorum. Bir zincir ve beline doladım, ördüm. İpimi doladım, zincir çekmeden karşıya geçtim ve bir zincir çektim, ipimi doladım. Bu şekilde ilerliyorum. Yine beline dolayıp örüyorum. Bir zincir, hemen ikincisinin de beline dolayıp örüyorum. Arada zincir yok. Karşıya geçiyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım ve bu şekilde bu sıramı da bitirdim. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Yan bandına geçiyoruz. İki tane ikili trabzanı normal düz örüyorum. Bir, bir de tepesine hemen örüyorum. 2. Burada yine 1, 2, 3 zincir. Burada arkadaşlar 2 zincir çekelim. 3 dönüş için eğer ki tek renk çalışacaksanız bu renkle direkt devam edebilirsiniz. Ama ben burada size renkli bir çalışma göstermek istediğim için hemen beyaz rengimi alayım arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Evet, bir saniye. Şimdi beyaz rengimizi neden göstereceğim onu da söyleyeyim. Hani iki renkli çalışmak isterseniz ya da rengarenk çalışmak isterseniz size kalmış. Hemen dilerseniz buradan bu uç kısmından bağlayıp da zincir atıp da böyle bu şekilde yani şöyle bağlayıp zincir çek, şöyle bağlayıp da devam edebilirsiniz. Ama ben genelde zincir çekiyorum. Bir ya da iki zincir çekin. Bu ipimiz burada kalsın, tekrar öreceğim için. Şu şekilde sabitliyorum. 1, 2 zincir, ipimi doladım. Hemen ikincisine de trabzan ördüm. Bir zincir, ipimi doladım. Yuvanın içerisine arkadaşlar yine V şeklinde ikili trabzan öreceğim. İlkini ördüm. Bir zincir çektim. Yine yuvanın içerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Bakın ikinci yuvaya geçtim. Burayı bırakıyoruz, bu birleşik yeri V şeklinde. Arkadaşlar zaten model çıktıkça V şeklinde olan yuvaların içerisine örgü örülecek. Şimdi zincir çekmeden karşıdaki bakın şurayı bırakıyoruz. Birinci kutucuğu ikinci kutucuğa örüyorum. Bir zincir, yine ikili trabzan. İpimi doladım, bıraktım. İkinci yuvaya geçtim. İkili trabzan, bir zincir çektim. Yine içerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Diğer yere geçtim. Bir zincir çektim. Yine yuvanın içerisine ikili trabzan. İpimi doladım. Karşıya geçtim. İkili trabzan, bir zincir. Bir defadan dolayıp iki defadan ördüğüm ikili trabzan. İpimi doladım. Karşıya geçtim. İkili trabzan, bir zincir çektim. Yine yuvanın içerisine ikili trabzan. Arkadaşlar burada araya örmüş oldum. Buna çok dikkat edin. Gerçekten yaptığım hatayı yapmayın. Bakın burada ne yapacaktık? Bir kutu bırakıp ileriye gidecektik. Yani şöyle. Tekrardan hem de yanlış yapmamayı öğrenmiş olduk. Bakın aralarda şöyle bir kutucuk kalıyor arkadaşlar. V'lerin arasında. Bir zincir çektim. Hemen yuvanın içerisine ikili trabzan. Bir zincir çektim. Sondaki kısma ikili trabzanımı örüyorum. 1 ve hemen 2. Şimdi burada yine 2 zincir ya da 3 zincir çekebilirsiniz. Çeviriyorum. İpimi doladım. İlk biraz ışığımızı da ayarlayalım. Evet. Çevirdim. Bakın burada hemen ikinci trabzanın tepesine ikili trabzan.
Bir zincir çektim. Burada ipimi doladım. Ne yapıyoruz? Bir sıra ikili trabzan V şeklinde oluşturuyoruz. Diğer sırada beline dolayarak, yani şöyle lastik usulü trabzan çalışıyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Diğer V harfinin diğer tarafı ördüm. İpimi doladım, karşıya geçtim. Yine bir tane ikili trabzan, bir zincir çektim. Yine beline doladım. İkili trabzan. İpimi doladım, karşıya geçtim. Geçerken zincir yok. Geçişlerde aralarda bir zincir, hemen diğerinin beline dolayıp ikili trabzan örüyoruz. Yani tıpkı bir alt kısımda yaptığım çalışmayı burada da yapıyorum. İpimi doluyorum, karşıya geçiyorum, beline dolayıp ikili trabzan, bir zincir, tekrardan karşıya geçip bu şekilde örüyorum. İpimi doladım, tığımı beline doladım, bir zincir, tekrar karşıya geçiyorum bu şekilde. İpimi doladım, karşıya geçtim, bir zincir çekiyorum, tığımı beline doladım, 2, bir zincir çektim. Şimdi yan bandını örüyorum. Bir ikili trabzan şeklinde örüyoruz yan bandımızı ve tepesine 2. Bakın burada yana geldim. Burada bir iki zincir çekip bıraktım. Eğer bakın modelimiz çok harika. Önden kabartmalı. Arka kısmı da bu şekilde ortaya çıktı. Şöyle dilerseniz iki renk çalışabilirsiniz. Hemen burada ipimi tekrardan alıyorum zincir çekerek. Şöyle 3 4 zincir çektim. Tepede geldim. Tepedeki ilk trabzanın tepesine sabitledim. Beyaz rengimi burada bıraktım. Tekrar öreceğim sonra. 2 zincir çektim. Hemen tepesine ikili trabzan. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir zincir çekiyoruz. Burada yuvanın ortasına ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Yuvanın ortasına ikili trabzan. Biraz yakınlaştıralım. Evet, devam ediyorum. İpimi doladım. Bakın burada bir boşluk bırakıyorum. İkinci kısma yuvaya geçiyorum. İkili trabzan. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yuvanın içerisine ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım. Bakın burada geçişlerde zincir yok. Bir boşluk bıraktım. V şeklinde olan yere geçiş yaptım.
İkili trabzan, bir zincir çektim, ipimi doladım. Yuvanın içerisine 1, 2 ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım, karşıya geçtim. Bu şekilde ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çektim, ipimi doladım. Yuvanın içerisine ikili trabzan örüyorum. İpimi doladım, karşıya geçtim. İkili trabzan, bir zincir çektim. Tekrardan bu şekilde ipimi doladım. Karşıya geçtim. İkili trabzan, bir zincir çektim. Yuvanın içerisine ikili trabzan, bir zincir çektim. Karşıya geçiyorum. Burada yine ikili trabzan öreceğim. 1 ve sondaki zincirin tepesine 2. 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Tepesine ikili trabzan öreceğim çevirdikten sonra. Şimdi hemen ne yapacağız? Tığımızı beline dolayarak ilerleyeceğiz. Bir zincir çektim. İlk V şeklindeki sarının ilk trabzanın beline doladım. Bir zincir çekeceğim arada. İkili trabzanımı ördüm. Hemen bir zincir çektim. İpimi doladım. Hemen beline tığımı doladım. İkili trabzan. Geçişte zincir yok. İpimi doladım. Karşıya geçiyoruz. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bir alt sıradaki çalışmamızı burada da yine sırayla trabzanları geçişlerinde zincir yok. Sadece orta kısmında bir zincir çekerek ördüğümüz harika, muhteşem, çok güzel bir model. Kesinlikle inşallah en güzel siparişlerinizi alabileceğiniz bir model. Siz örün, sayfanız varsa atın battaniye olarak, yelek olarak. Sonra inşallah görün bakın ne güzel siparişler gelecek. Benim kamera çekimlerinden, videolardan bir türlü artık sipariş alamıyorum. Yani şöyle alamam çünkü vaktim yok. İnşallah siz alın bol bol sipariş. Tekrardan bir zincir çektim. Karşıya geçtim. Bu şekilde ikili trabzan örüyorum. Şöyle son biraz tığım kalın olduğu için. Evet bakın iki renkli şöyle harika modelimiz kabar kabar ortaya çıktı. Bu da arka kısmı, şu da ön kısmı ve ben daha önceden 3 renkli de çalıştım. Şöyle bunu da göstermek istiyorum. Hemen size fikir olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiniz. Hemen size kısa bir kenar oyası da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimizi buradan hemen keselim. İsterseniz beyaz renkle dolanabilirsiniz kenar süsünü. İsterseniz sarı renkli, yani kesinlikle renk seçimi size kalmış. Ben size hemen kısa bir minik oya göstereceğim. 2 zincir çektim. Bu şekilde yuvanın içerisine sabitliyorum. Bu modelimizi de böyle koyalım.
Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi doladım yuvanın içerisine. Bu şekilde ikili trabzan. Tepesine 4 zincir çektim. Şöyle alalım daha net gözüksün. Bu şekilde pimpiri görüyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıdaki yuvanın içerisine geçiyorum. Bu şekilde ikili trabzan, 3 zincir çekiyorum, yuvaya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. Bu şekilde 1, 2, 3 zincir ve pimpirik örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. İkili trabzan, 1, 2, 3 zincir. Tepesine bu şekilde ikili, üçlü zincirle böyle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde dilerseniz aralarına da, şu ara kısımlara da atabilirsiniz. Daha sıkı kenar oyası sevenler bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani bütün boşlukları da örebilirsiniz. Ben biraz daha sade seviyorum. O yüzden böyle yani bütün aralara bırakmadım oyamı. Sadece şurada böyle bir kutucuk atlayarak örüyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün her yeri dolanabilirsiniz. Burada da yine dönüşlerde 3 tane öreceğiz. Ben bunu başa kadar getireyim, orasını da göstereyim. Evet, bunu da göstereyim, bilgi olsun. Son uç kısmına geldim. Yine bu şekilde ördüm. Arasına bir ya da iki zincir çekin. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir daha böyle üçlü, dörtlü, yani hiçbir şey yok. Sadece uç kısmında birazcık kasmasın diye bu çalışmayı aynı yere 3-4 kere uygulayabilirsiniz. Yani kenarda yine aynı şekilde trabzan ve yuvanın içerisine zincir. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan yuvanın içerisine girdim. Böyle bu şekilde 4 zincir ya da 3 zincir ördüm. Bir zincir çektim. Bundan sonrası tek tek bütün zincir yuvalarının içerisine yine 4 zincir çekip dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıya geçtim, böyle bir aralık vererek arkadaşlar örüyorum. Yani bütün boşluklarına bir tane aralık vererek. Rengini de isterseniz daha başka renklerle, içinde bulunan renklerle, sade renk ördüyseniz o renkle örebilirsiniz. Şöyle bir göstermeye çalışacağım ama inşallah anlatabilmişimdir. Böyle bu şekilde. Bunu da tam öremedim arkadaşlar. Başa gelemedim. Yani buraya kadar gelmedim, örmedim. Şöyle. Evet. Burada trabzanını örmemişim.
Şöyle bakın arkadaşlar, yan taraflarda trabzanlarım var ikili. Bundan sonra işte yani bu şekilde ilerleyen giden bir model. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Sizlerden ricam, kanalım çok yeni. Yani Arzunun Hobileri, şöyle alayım ben. Daha güzel anlatmaya çalışayım. Arzunun Hobileri 2-3 günlük açtığım bir kanalım. Muhteşem lifler, muhteşem yemekler de benim kanallarım. Arzunun Hobilerine de yorum, destek ve beğeni yaparsanız çok ama çok memnun olurum. Bu güzel videoların devamlılığı için sizlerin desteğine, yorumlarına ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten bu zor günlerde evde ancak hobi yaparak, örgü örerek geçirmeye çalışıyoruz. Bol bol dua edelim. İnşallah bir an önce kazasız belasız bu kötü günler geçsin. Rabbim herkese sağlık versin. Bol bol dua edelim birbirimize. İnşallah bir daha bu şekilde bir şey dünyaya gelmesin, olmasın. Güzel dileklerimizi, dualarımızı eksik etmeyelim. Kanalıma desteklerinizi tekrardan bekliyorum. Sizler beğeni yaptıkça, yorum yaptıkça, izlemeye devam ettikçe ben o zaman daha çok öresim geliyor. Ama beğeniler ve yorumlar olmadığı zaman insan üzülüyor. Doğal olarak yani emek harcıyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Muhteşem Lifler Facebook grubuma da beklerim. Muhteşem Yemekler kanalıma da beklerim. Güzel yorum ve beğenilerinizi tekrardan bekliyorum. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.